Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şapkama şenliği yapıyoruz. Şu an kartonu kesiyoruz. Ne güzel yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Sonunda göreceksiniz.
Evet, videonun sonlarına doğru göreceksiniz. Ezmir okulda şapka şenliğine katılıyor.
Evet.
Ve biz de bunun için şapka hazırlıyoruz. Değil mi oğlum?
Arkadaşlar evet ama hayır aslında.
Şimdi öncelikle bu şekilde kartonlarımızı kestik. Renkli simli kartonumuzu yapıştırıyoruz silikon tabancasıyla.
Evet. Şu an simleri koyduk. Ne güzel.
Bakın araba bandını süs olarak üzerinden geçirdik. Bu da alt kısmı.
Ama annem bozuldu ya. <laughs>
Size de fikir olsun. Bu şekilde veya farklı bir şekilde yapabilirsiniz.
Dur anne.
Böyle ağaç ve bulut da hazırladık.
Anne dur.
Onları da yapıştıracağız.
Anne arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Arkadaşlara bak, 1 milyon olana anne bir şey ya sinir etmeyin beni, sinir.
Sesli sesli söyle.
Daha çok sinir ediyorsunuz. 1 milyon abone olmayınca beni olmuyorsunuz ya.
1 milyon abone olayım diyor Ezmir.
O yüzden beni daha çok sinir ediyorsunuz.
Evet, Ezmir'e destek olalım, abone olalım. Ve şimdi üzerine arabaları ekliyoruz.
Annem geçmiş.
Bu şekilde küçük küçük arabalar yapıştırdık.
Olun sizde. Olursa anne.
Stop, dur vesaire bu şekilde.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Şapkamız hazır. Ezmir, bu tarafa gel Ezmir. Bizimkiler çizgi geçmiyor.
Evet arkadaşlar, bu da yan sınıf. Burada da çuval yarışı yapıyoruz ve birinci ben olamadım.
Ama ikinci Ezmir oldu.
Birinde düştüm.
Ezmir ikinci oldu.
2, 3, başla.
Ezmir dön dön.
Evet, düşebilirsiniz. Tekrar kalkın. Hiç sorun yok. Tekrar kalkın. Aferin. Gel gel. Acele acele acele.
Evet arkadaşlar, bir de kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ne olur olun.
Tamam yeter.
<laughs> Hadi.
Tamam.